Değerli katılımcılar, Mal Rejimleri Zirvesi'ne e, hepiniz hoş geldiniz. E, yine bir e, cumartesi günü artık iki haftadır e, neredeyse e, gelenekselleşmiş oldu. Bu yaptığımız herhalde yedinci ya da sekizinci zirvemiz. E, yine güzel bir zirveyle karşınızdayız. Bu da çok keyifli geçecektir. E, öyle umut ediyoruz. E, zirvemizde e, Sayın Avukat e, Mustafa Ateş, edinilmiş mal ve kişisel mal kavramlarını, Sayın Profesör Doktor Şükran Şıpka değer artış payı alacağını, Sayın Profesör Doktor Şebnem Akipek edinilmiş mallara katılma rejiminin sağ kalan eşin mirasçılığına etkisini, Sayın Hakim Emin Erol yasal mal rejiminin tasfiyesine tedbirler ve istinaf uygulamalarını, Sayın Avukat Ayça Özdağ yasal mal rejiminin tasfiyesinde Yargıtay uygulamalarını anlatacaklar. Şu an içeride yaklaşık sekiz yüz kişi var katılımcı olarak. Bini geçebilir e, zirvenin ortasına doğru. E, gayet güzel bir katılımımız var. E, bir de akademi projesi başlatmıştık. Bazı barolarda o proje dahil olanlara da mal rejimini e, dahil ettik. O bakımdan katılımcı kitlemiz epey geniş. E, buyurun Ayça Hanım, söz sizdedir. Buyurun.
Teşekkürler, sağ olun. Herkese tekrar merhabalar ve hoş geldiniz diyorum. Ee, hem sunum yapacak hocalarıma, hakimimize ve e, meslektaşıma hem de e, katılımcı meslektaşlarımıza. Şimdi bugün e, ilk önce yarımşar saat olmak üzere beş konuşmacı e, sunumunu yapacak. Sonra soru cevap kısmında sizin sorduğunuz sorular yanıtlanacak. Hakan Bey'in belirttiği gibi eğer e, yazılan sorulara bakarsanız aynı soracağınız sorular varsa sadece beğen demeniz yeterli. O zaman üste çıkıyor. En üstten başlıyoruz biz de yanıtlamaya. Ne kadar vaktimiz kalırsa o kadar soru yanıtlayacağız üstten başlayarak. E, ilk konuş...
Ve soruyu, Üstad, ve soruyu yönelttikleri hocamızın ismini belirtirlerse özellikle burada bir karmaşa yaşamamış oluruz.
Buyurun. Evet. Evet. Gerçi burada herkes her soruyu yanıtlar. Hiç şey sıkıntı olmaz Hakan Bey. Herkes her şeyi yanıtlar buradaki katılımcılar.
Kendi kendimizi atlayıp yanıtlarız.
<laughs> Evet, ger- gerçekten tam bir zirve. Beni de çok heyecanlandıran bir şey oldu. Yani bu dört tane kıymetli isimle birlikte ayrı ayrı değer verdiğim, kıymet verdiğim isimle birlikte bir sunum yapabilmek beni gerçekten çok mutlu eden bir şey.
E, teşekkür ediyorum öncelikle iltifatın için. E, layık olmaya çalışacağız inşallah. Bütün katılımcılara da ben e, iyi hafta sonları diliyorum. Katılımcı meslektaşlarımız umarım faydalı bir e, gün geçirmiş olurlar bizimle birlikte. Onları sıkmamaya çalışacağım. Şimdi edinilmiş mallara katılma rejiminin e, çözümü için ilk yapılması gereken tespit tabii ki e, tasfiyeye tabi olan malların E, mal nedir? E, hangi mallar tasfiye tabi olacak? Hangi mallar tasfiye dışında, dışında tutulacak? Bunun bir tasnifinin yapılması lazım. Gerek avukat olarak, gerek hakim olarak bu tasnifi yapmadan edilmiş mallara katılma rejiminin çözülebileceğini düşünmüyorum ben. O yüzden başlangıçta da benim konuşmam e, isabetli oldu. Bu tasnifi yaptıktan sonra bunun üzerine diğer katılımcı arkadaşlarımız sunumlarını yapacaklar ve ona göre belirlenecek. Şimdi kanun koyucu e, Medeni Kanun iki yüz on dokuzuncu maddesinde edinilmiş malları bir e, hangi malların edilmiş mal olacağına dair bir kriter belirlemiş birinci paragraf, paragrafında maddenin. Daha sonra da örnekleme yöntemiyle hangi malların edinilmiş mal kabul edileceğini düzenlemiş.
E, ben bir slide yükleyeceğim o arada ama öncelikle e, Hukuk Akademisi'ne e, ve sizlere, e, sevgili Ayça, size teşekkür ediyorum. Böyle bir mal rejimleri zirvesi düzenlediğiniz için katılan bütün konuşmacılar çok etkin ve değerli kişiler. Onları da e, saygıyla selamlıyorum. E, katılım da gayet güzel. Umarım e, iyi bir sonuç alırız bundan da. Ben şimdi bir taraftan slaytımı sunacağım, bir taraftan da konuma girmek istiyorum. E, değer artış payı e, edilmiş mallara katılma rejimi içinde iki yüz yirmi yedinci maddede düzenlenmiştir. Çok önemli görüyorum çünkü Türkiye'de özellikle çok uygulaması olan bizde bir durum. Eşlerin birbirlerine vermiş oldukları paralar, katkılar, çalışarak, çalışmayarak, altınını vererek karşılaştığımız bir takım katkılar olabiliyor. Ee, biraz önce Mustafa Bey zaten edilmiş malları bahsetti. Edilmiş mallardan doğan e, nedir e, talebimiz? Aslında oradaki talebimiz katılma alacağı, yani artık değer katılma alacağıdır. E, bu durumda eşlerden herhangi birinin hiçbir katkısı olmasa bile sadece evli olmaları nedeniyle katılma alacağını kazanıyorlar.
Hı hı.
Ayça Hanımcığım çok teşekkür ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Büyük olasılıkla hatırlatmanıza gerek kalmayacak diye tahmin ediyorum.
Tamam hocam.
Ben çünkü kendimi yirmi yirmi beş dakikaya ayarladım. Biraz da kısa sunum yapayım ki sorulara yer kalsın diye. Ama tabii bazen ayarladığınız uymayabiliyor. Olur geçersem tabii ki hatırlatın. Ama tahmin ediyorum yarım saatten önce bitirmiş olacağım zaten.
Sağ olun hocam. Tamam, buyurun.
Öyle kendimi ayarlamaya çalıştım. Çok teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için. Ee, çok keyifli e, Mustafa Bey, Şükran Hocam, yani gerçekten keyifle dinliyorum ben de. Ee, çok güzel konular ama bir taraftan da bir şey düşünmeden edemiyorum açıkçası. Doğru mu yaptık bu rejime geçmekle?
Sürekli bunu düşünüyorum. Yani şimdi gene düşündüm, gene düşündüm. Yani bir taraftan Mustafa Bey'i dinlerken düşündüm. Şükran Hocam'ı dinlerken daha da çok düşündüm açıkçası. Yani o kadar zor, o kadar içinden çıkılmaz ve bizim ülkemiz gibi hani ispata gerçekten hiçbir şey saklamayan, ispat edemeyen kişilerden oluşan bir ülke. Yani ben kendimi de katıyorum. Gerçekten hepimiz için o kadar zor bir rejimle uğraşıyoruz ki.
Ben öncelikle şöyle bir, bir dakikayı aşmayacak şekilde kendimi tanıtmak istiyorum. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan Ankara Hukuk Fakültesi'nde eğitim gördüm. Avukatlık ve hakimlik stajımı Ankara'da yaptım. Yurdun dört bir köşesinde kürsü görevi yaptıktan sonra yedinci görev yeri olarak iki bin on sekiz yaz kararnamesiyle İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'ne altıncı Hukuk Dairesi'ne üye olarak atandım. Halen aynı görevi sürdürüyorum. E, mal rejimi tasfiyelerinde ihtiyat tedbir konusuna geçmeden önce affınıza sığınarak e, bizim çok sıkıntı hissettiğimiz bir konuya değinmek istiyorum. E, dava dilekçelerinde, dilekçeler aşamasındaki dilekçelerde tarafların mal rejimi tasfiyesi anlamında ne talep ettiklerini çoğu zaman ayrıştırmakta ilk derece hakimleri de bizler de zorluk çekiyoruz. Çoğu zaman hakimin taraflara yol gösterme e, yasağıyla e, bağdaşacak şekilde, taraflarca getirilme ilkesinin dışına çıkacak şekilde, taleple bağlılığın dışına çıkacak şekilde e, yorum yoluyla acaba şunu mu istedi denildiğini görüyoruz. O nedenle Hukuk Muhakemeleri Kanunu yüz on dokuzuncu maddesi bütün hukuk davalarında dava dilekçesinde zorunlu ve gerekli unsurları nasıl sıralamış ise mal rejimi tasfiyesi davalarındaki dilekçelerde bundan muaf değildir. Varsa bir takım eksiklikler, özellikle talep sonucunun netliğiyle ilgili eksiklikler ki zorunlu unsurlardandır. Yargıç tarafından verilecek bir haftalık kesin süre içerisinde tamamlanması istenmesi gereken hususlardandır.
Sevinirim.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sağ olun. Ee, benim bugünkü konum yasal mal rejiminin tasfiyesinde Yargıtay uygulamaları. Ee, biraz hızlıca e, soru cevaba vakit kalacak şekilde yapmaya çalışacağım. Ee, aslında diğer konuşmacılar da dediğim gibi uygulamanın içinde kişiler olarak benim konularıma e, sıkça değindiler. Ee, Şükran Hocam da, Şebnem Hocam da hatta akademisyen olarak da uygulamayı takip eden akademisyenler olarak benim sunumumda olan konulara değindiler. Oraları biraz hızlı geçeceğim. Pardon, geçemedim. Evet, ben bugün e, şu konuları ele almayı düşünüyorum Yargıtay uygulaması kapsamında. E, külli tasfiye, tek tek tasfiye, takas, eklenecek değerde devredilen malın hangi değeriyle tasfiyeye gireceği, T M K iki yüz yirmi dokuz kapsamında lehine devir yapılan kişinin davalı olarak gösterilmesi,